Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünde 3 sezondur Pembe karakterine hayat veren Sibel Taşçıoğlu diziden ayrıldı. Bu ayrılık sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Seyirciler duygusal mesajlarla vedasını kutladı. Dizide Kıvılcım'ı canlandıran Evrim Alasya ise uzun süre sessiz kaldı. Ne bir hikaye paylaştı ne de bir gönderi yayınladı. Bu durum sosyal medyada araları mı açık, neden paylaşım yapmadı gibi sorulara yol açtı. Günlerce süren bu sessizlik sonunda Alasya'nın Instagram'dan yayınladığı bir videoyla bozuldu. Videoda Sibel Taşçıoğlu ile yakın olduklarını söyledi ve senaryo geldiğinde oturup konuştuk, bu kısmı sizi ilgilendirmez diyerek hayranların özel hayatlara müdahale ettiğini ima etti. Bu sadece bir dizi, memleket meselesi değil ifadeleriyle de gelen eleştirilere sert bir cevap verdi. Videodaki tonu, mimikleri ve kullandığı ifadeler sosyal medyada ayrı ayrı tartışıldı. "İşimi gücümü bırakıp size kendimi anlatmak zorunda kalıyorum," derken sesini yükseltti. Ancak bu çıkış olumlu karşılanmadı. "İzleyiciyi küçümseyemezsin, kamu spotu Kıvılcım değil misin sen" gibi sert yorumlar ardı ardına geldi. Bazı kullanıcılar bu kadar üstten konuşulmaz derken kimileri en itici oyuncu ilan ediyorum yorumlarıyla tepkilerini dile getirdi. Kimi izleyicilerse özürü kabahatinden büyük diyerek ünlü oyuncuyu adeta topa tuttu.